Kusura bakmayın, bir görüşmedeydim, açamadım. Nasılsınız?
Sağ olasın. İyiyiz oğlum, iyiyiz de bir küçük sıkıntımız var.
Nedir? Çözeyim hemen.
Evde elektrikler kesildi. Sevilcim indi aşağıya bakmaya. Şalter mi yanmış, ne olmuş? Vallahi bu saatte de kimseyi bulamadık. Evin içi de buz gibi, çocuk donar, hasta olur vallahi bu soğukta.
Siz hiç üzmeyin kendinizi, ben hemen hallederim.
Ay, sağ olasın, eksik olma oğlum. Yalnız senden bir ricam var. Sevil seni aradığımı bilmesin, olur mu?
Hiç merak etmeyin.
Ne oldu? Tamam mıyız?
Değiliz, anlatırım sonra.
Nereye?
Halletmem gereken bir iş var.
Kadir! Bekle orada. Bekle. Ben senden yardım istedim mi?
Sevil.
Sus. Ben kendim halledemiyor muyum? Ben beceremiyor muyum? Sen niye karışıyorsun?
Ama...
Sus. Ben biliyorum senin niye geldiğini. Annem aradı. Biz iki başımıza halledemiyoruz. Gel ne olur yardım et, sen çöz dedi, değil mi?
Evet ama...
Ben senden yardım istedim mi? Ben kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum, tamam mı? Benim kimseye ihtiyacım yok. Hele sana hiç yok. Babanın neler yaptığından haberin var mı senin?
O konu hakkında konuştum ben. Hem de içimden ne geliyorsa öyle kırılır dökülür demeden.
Ben orada mıydım? Benim yanımda mı yaptın? Gelme Kadir. Daha da kötü olmayalım, daha fazla karışmasın işler. Gelme, arama, sorma artık. İyiyim ben sensiz. Ben bir daha aynı şeyleri yaşayamam. Bir daha aynı acıyı çekemem. Ne olur gelme. Anne.
Hı.
Anne ben sana karışma demedim mi?
Bağırma çocuğum.
Ne bağırma çocuğun yanında ya? Niye arıyorsun Kadir'i? Niye ondan yardım istiyorsun? İsteme diyorum. Bir kere de beni dinle ya. Dinleyin bir kere de beni.
Aman iyi, sana da iyilik yaramıyor. Daha da ararsam iki olsun.
İyi bari ısınmış biraz.
Senin normalde korumalarla gezmen gerekiyor, farkındasındır.
Boş ver.
Boş ver derken?
Aldık ağzımızın payını geldik işte.
Kimden? Ya ne yaptın, nereye gittin bilmiyorum ki ben.
Belki anlatırım bir gün. Nerede kalmıştık? Elif Paktaş'ta. Biz ne kadar güveniyoruz bu aileye?
Her şeyi onların kontrolüne bırakabiliriz.
Neden?
Her şeyden önce deneyim. İnanılmaz bir deneyimleri var. Piyasada güvenilen isimlerden biri. Zaten o isimlerden çok fazla yok.
Başka?
Başka... Tek çaremiz bu demek istemiyorum ama... Tek çaremiz bu Kadir. Gerçekten.
Köşeye sıkıştık diyorsun yani.
Gibi bir şey. Ya da Emin Bey'i fabrikaları satması için ikna edebiliriz.
Ki bu deveye hendek atlatmaktan daha zor.
Kesinlikle. O zaman geriye tek bir seçenek kalıyor.
Nerede buluruz biz bu kızı?
Yanlış hatırlamıyorsam eline numarasını yazmıştı.
Hiçbir şeyi de kaçırmamışsın. Ha?
Alo.
Elif Hanım iyi akşamlar. Kadir Saruhanlı ben.
İyi akşamlar.
Müsaitseniz sizinle görüşmek istiyorum. Neredesiniz acaba şu an?
Sakın kimseye söyleme.
Olur tabii ki söylemem.
Mekanın adı sakın kimseye söyleme. Kapatıyorum.
Nerede bu sakın kimseye söyleme.
You bring it out of me. My feet are moving on repeat. Work with what you got is free. Oh, there's no wasting time with me. We keep it sweet. We keep it sweet. We keep it sweet. We keep it sweet.
İş konuşacaktık. Yanlış mı anladım?
Konuşacağız.
Burada mı? Bu gürültüde mi?
İş her yerde konuşulur.
Ben kendi sesimi duymuyorum be.
Bağır o zaman. Ne içiyorsun?
Su.
Ne?
Su diyorum, su içerim.
Bana bak. Kimyasal falan kullanmıyorsun değil mi? Kullanmam. Kullananı da hiç sevmem.
Ne diyorsun? Ne kimyasalı?
Bir şey aldın mı? Hap falan.
Tabii ki almadım.
Ha sen içki içmiyorsun. Ondan su istedin.
Kafa zehir. Bravo.
Hiç mi içmedin?
Hiç.
Bir kere bile.
Hayır.
Hayatında hiç denemedin yani.
Bu ne kadar devam edecek böyle? Nasıl inandırabilirim seni içki içmediğime?
Hepsini alalım buraya. Hepsini. Bunların hepsini ben içeceğim.
Vallahi pek tavsiye etmem ama sen bilirsin.
Özür dilerim ya.
Niye?
Yani işte seni buraya getirdiğim için. Ben beraber eğleniriz sandım. Hiç aklıma gelmedi.
Sorun değil. Konuşalım mı artık?
Konuşalım.
Bütün detayları öğrendim. Burak'la da konuştum. Teklifini kabul ediyorum. Kontrol sende. Ona da tamam. Biz sadece kârdan pay alacağız. Ama kimseyi işten çıkarmak yok. Küçülmeye gitmek yok. Anlıyor musun?
Bir şey soracağım.
Zor.
Sen kontrolü bana bırakmaktan korkmuyor musun?
Nasıl yani?
Yani kadınım ya ben.
Evet. İşi sen biliyorsun. Üstelik iyisin de.
İltifat mı ettin sen bana?
Yo, ne düşünüyorsam o.
Anlaştık sanırım.
Sen git artık git.
Unut o dediğini.
Niye ya?
Seni böyle burada bırakmam bu halle.
Niye ya? Ben buraya her hafta geliyorum. Her hafta tek parça olarak evime geri dönebiliyorum.
Tamam, ben yokken yine dönersin evine.
Maşoyum diyorsun yani.
Alakası yok.
Aa, sen diyorsun ki kadın başına buradan evine gidemezsin.
Yok, o da değil.
Ay o değil, bu değil. Ne o zaman?
Bak. Birinin senin için endişelenmesi, seni düşünmesi çok güzel bir histir, bilirim. Tadını çıkar, tamam?
İyi o zaman. Sen düşünmeye devam et. Ben biraz daha takılacağım. Tamam mı?
Allah'ım neyle sınanıyorum ya, neyle sınanıyorum? Ya niye otele geldik anlamadım ki. Evine bırakaydım bari. Gel yavaş.
Ay, hiç olmuyor sende bu zenginlik işi, hiç. Biz istediğimiz her yerde kalabiliyoruz. İlla evde kalmak zorunda değiliz biz.
Dur, tutun, tutun, tutun. Tutun, gel.
Ya tutunamıyorum diyorum. Tutun, tutun, tutun diyorsun.
Al bunu. Al. Al. Tamam.
<laughs> İçim geçti. Gidiyor musun?
Geleceğim.
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Eğer bugün burada aramızda bir şey geçeceğini zannediyorsan çok yanılıyorsun. Öyle bir şey olmayacak.
Ya ee.
Evi soymaya da çalışma. Para yok bu evde. <laughs> Zaten burası benim evim değil ki. Ne o?
Kusma sete. Hadi iyi geceler.
Hayda.
He oğlum.
Anne günaydın. Uyandırmadım değil mi?
Yok yavrum, namazdan kalktım şimdi, söyle.
Ben sana bir zarf göndermiştim.
He gönderdin. Ama Ceyhun onu sana dediydi. Ben de sana gönderdim. Niye ki?
Ben şimdi en kısa zamanda bunu sana geri gönderiyorum. O dün konuştuğumuz mevzu vardı ya, onunla ilgili.
Kimmiş resmiye?
Bilmiyorum anne. Ben sadece zarfı açtım, içindekilere bakmadım. Hakkım olmadığını düşündüm. Sen ister bana anlatırsın, ister anlatmazsın. O senin bileceğin iş.
Tamam göndersen.
Ay abi.
Affet, yemeğe gelemedim.
Yok sorun yok abi, çalışıyordun.
Hadi üstünü değiştir, kahvaltı hazırlayacağım.
Ben hazırlardım abi.
Üşü, hadi. Otursana kızım hadi. Her şeyi getirdim ben.
Otururum abi. Başla sen.
Bir şey mi oldu?
Yok abi bir şey olmadı, ne olacak?
Tamam, sakin ol, bir şey demedim. Evi mi özledin Büşü?
Çay, çay koyayım ben abi.
Elif Aktaş'la prensipte el sıkışıp anlaştığımıza göre elimizi çabuk tutalım. Gelsin bugün, boş kağıda bile olsa bir imza atalım.
Tamam. Ben hukuk departmanını arıyorum hemen. Protokolleri hazırlamaya başlasınlar.
Elif'i ben mi arayayım, sen mi ararsın?
Bu sorunun cevabını biliyorsundur diye tahmin ediyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu? Niye şaşırdın yine?
Ben çıktıktan sonra kalkıp hazırlanmaya mı başladın?
Lütfen bizi fazla hafife alıyorsunuz.
Siz kim?
Kadınlar.
Ah pardon.
Ne oldu? Niye çağırdın beni?
Dün gece anlaştık ya.
Nerede?
Sakın kimseye söyleme de anlaştık ya.
Söylemem de ne diyorsun ben anlamadım.
Gece kulübünde el sıkıştık ya Elif.
Sen kimsin? Burası neresi?
Ah, aklım çıktı.
Dedim ben sana. Bizi fazla hafife alıyorsunuz. Cemal Bey tamamdır. Ee, aktarabiliriz kırk milyon doları.
Ben müsaade isteyeyim. Bizim ekip harekete geçmek için bizi bekliyordu.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ortak.
Çok acayip bir kız. Böyle kafasının içinde ne dolanıyor anlamak zor. kırk milyon doları şak diye saydı elimize. Başımıza iş açacak belli. Ama kumaşı iyi. İyi insan belli. İyi insanla uğraşırım. Allah kötülerinden korusun. Sen ne yaptın bugün?
Hiç evdeydim abi.
Ne olacak böyle bir şu?
Nasıl olacak?
Burada üzgün, orada üzgün. Ahmet olmasa tutacağım elinden geri götüreceğim seni.
Ahmet olmasa da gidemem ki.
O niyeymiş?
Babama karşı çıktım ben abi. Dilsiz büşü sesini çıkardı. Babam bir daha beni asla affetmeyecek.
Seni sordu dün bana.
Ne sordu?
Birini mi bekliyordun?
Yok abi, kimi bekleyeceğim?
Kızım, ben büyük laflar edemem. Bilmem.
Annenle ben çok zor sınavlardan geçtik kızım. Zor yollardan yürüdük. Ama hiç ayrılmadık. Hep yan yana, hep kol kola. Evlilik dediğin şey, bu sınavlar, zorluklar. Ben zannettim ki kaçmak olmaz. Yani beceremedim, kaçtım gibi olmaz. Geri çekileceksin. Bazen karşındakini iteceksin, orta yol bulacaksın ama mutlaka bir yol bulacaksın. Sen bana deyince ben zannettim ki kaçıyorsun. Kızdım sana. Doğruya doğru. Senin iyiliğin için. Dedim ki benim kızım güçlensin. Öyle devam etsin. Sen bana baba beni koru deyince ben anladım ki iş başka. Ben seni koruyamadım. Benim hatam. Ama ben hatamı telafi etmesini bilirim. Velhasıl kelam. Eğer sen de istersen. Evimize gidelim mi kızım? Ya kuzum benim.